İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 31 Mart 2023. GIKDER Haber Bülteni. Heathrow Havaalanı'nda çalışan Unite Sendikası üyesi 1400 sınır muhafızı ücret artışı pazarlıklarının tıkanması üzerine 10 gün süreyle greve gitme kararı aldı. Grevin özellikle de pazartesi günü başlayacak olan Paskalya tatiline rastlaması bakımından çok etkili olması, uzun kuyrukların oluşması bekleniyor. Sendika hava trafiğinin ister istemez etkileneceğini ama bunun sorumlusunun inatla çalışanlarına adil bir ücret zammı vermemekte direnen şirket olduğunun altını çizdi. British Airways ise grevden dolayı şimdilik 300 uçuşu iptal ettiklerini duyurdu. İngiltere yaklaşık 2 yıl süren pazarlıkların ardından Trans-Pasifik Ortaklığı Anlaşması'nı imzaladı. Böylece İngiltere Serbest Ticaret Anlaşması'na dahil olan 12. ülke oldu. İngiltere Başbakanı Rishi Sunak imzaladıkları anlaşmanın Brexit sonrası özgürlüklerinin gerçek ekonomik faydalarını gösterdiğini öne sürdü. İngiltere ve ticaret bloğundaki diğer ülkeler arasında makine, otomobil, peynir, çikolata ve alkollü içkiler gibi ürünlerin ticaretine uygulanan gümrük vergisi düşecek ve ihracatın artması beklenecek. 6 Şubat'ta meydana gelen Maraş merkezli depremlerde yakınlarını kaybedenlerin arayışı sürüyor. AFAD deprem nedeniyle kaç kişinin yaşamını yitirdiği bilgisini paylaşmayı durdurdu. Kaç kişinin kaybolduğuna dair de henüz resmi bir açıklama yok. Depremin ilk günlerinde enkazdan çıkarılıp çeşitli kentlere sevk edilen binlerce kişinin kayıtlarının da olmadığı ortaya çıktı. Çok sayıda depremzede aile hala mezarlarda, hastanelerde ve sosyal medya paylaşımlarında kayıplarını arıyor. Depremzedeler çocuklarımızın kemiklerini bile olsa bulunmasını istiyoruz diyor. Kurulduğu günden bu yana Filistin topraklarını parça parça işgal eden İsrail tepkilere rağmen yasa dışı yerleşim birimleri kurmaya devam ederken Filistinliler 30 Mart Toprak Günü'nde alanlara çıktı. İşgale karşı direnişin sembolü haline gelen ve bu yıl 47.si düzenlenen gün dolayısıyla Gazze'de ve pek çok yerde etkinlikler, yürüyüşler yapıldı. İsrail ablukası altındaki Gazze şeridindeki kitlesel yürüyüşte Filistin halkı topraklarından asla vazgeçmeyecek denildi. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.